Bartın ve çevresinde yaşayanlar veya bölgeye seyahat etmeyi düşünenler, önümüzdeki on beş günlük süreçte bizi nelerin beklediğini merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. Çünkü Karadeniz'in o klasik değişken havası yine sahnede. Pazar günü itibarıyla hava parçalı bulutlu ve yer yer kapalı olacak. Sıcaklıklar on altı dereceye kadar çıkacak ki bu mevsim normallerinin biraz üzerinde, oldukça ılık bir değer. Ancak bu ılık havaya aldanmamak lazım çünkü gökyüzü her an sürpriz yapabilir. Yağmur ihtimali yüzde otuz beş seviyelerinde, yani her an bir sağanak geçişiyle karşılaşabilirsiniz ama gün boyu sürecek bir yağış beklenmiyor. Rüzgar doğudan hafif hafif, saatte yaklaşık beş kilometre hızla esecek. Bu da sahilde yürüyüş yapmak isteyenler için güzel bir haber. Ancak on beş günlük genel tabloya baktığımızda önümüzdeki haftanın ortasından itibaren sıcaklıkların kademeli olarak düşüşe geçeceğini görüyoruz. Özellikle geceleri dokuz derecenin altına inen sıcaklıklar sobaların ve kombilerin derecesine biraz daha yükseltmenize neden olabilir. Nem oranı yüzde seksenlerde seyredeceği için astım veya bronşit gibi rahatsızlığı olanların sabah erken saatlerde ve gece geç saatlerde dışarıdaki havayı çok fazla solumamalarında fayda var. Hafta ortasına doğru yağışların biraz daha sıklaşması ve rüzgarın kuzeyden daha sert esmesi muhtemel. Bartın'ın o meşhur yeşili yağmuru sever biliyorsunuz. Bu yüzden yağışlara çok da üzülmemek lazım. Eğer bahçenizde veya tarlanızda yapmanız gereken işler varsa, önümüzdeki bir iki gün içindeki bu nispeten kuru ve ılık aralığı değerlendirmenizi şiddetle tavsiye ederim. Uzun vadede ise kışın ayak seslerini yavaş yavaş duymaya başlayacağız. O yüzden kışlık hazırlıklarınızı tamamlamanız için bu hafta son bir fırsat olabilir.